Oğlum, bana bak oğlum. Bize para ver yoksa seni kafanı bu balyozla geçiririm. Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Vermiyorum lan size para, tamam mı? Vermeyeceğim. Al. Ah. <laughs> Oğlum, oğlum. Bittin oğlum sen. Sol, şimdi gününü göreceksin. Bana vurmaman gerekiyordu. Öncelikle şunun ağzına. Ah, lan arkamda. Ah. Haha, ben vurdum. Ah, ah, bacağım, bacağım gitti. Canlanamıyorum. Bak işte böyle adam oğlum. Adamın aklını alırlar. Tamam mı? Adam olacak mısın? Adam olmadan bizi saldırırsan sonun bu balyoz olur. Tamam mı? Al. Alan. <laughs> O benim kırıldı Mahmut. Tamam Mahmut. Hadi seni hastaneye götürelim. Kemiklerin kırıldı herhalde. Onun kemiklerin. Ah, ah, ah. Ne oldu bana ya? Of. Ah. Doğru ya. O enayiler beni dövmüştü. Öncelikle spor yapacağım, büyüyeceğim. Onları aklını başına getireceğim. Çok yanlış kişilere bulaştılar. Şimdi onların günlerini göstereceğim. Öncelikle şu iğne bak. Aa, iğne çıkmıyor. Ah lan. Ah, ah, ah. Ne kadar da rezil bir durum. Rezil oldum şimdi. Heh, sonunda iğneden kurtuldum. Şimdi kendimi gideceğim spor salonuna. Kendimi geliştireceğim. Az bir dakika. Başla. Lan yürüsene. Yürü. Heh. Tamam. Spor yapacağım. Onların gününü göstereceğim. Lan şu yokuş aşağıya çıkamıyorum. Dur yardım edeyim. Heh. Heh, çıkmaya başladı. Gideceğim spor salonuna. Onların gününü göstereceğim. Ve onların sonunu kötü bir şey olacağım. Varsa cesaretiniz tek tek gelirsiniz.
Ulan şimdi göstereceğim size. Spor yapıp hemen geleceğim. Heh, işte. Spor sonuna geldim. İlk şu boks torbasıyla bir güzel ağzını yüzünü kıracağım. Ve sporu böyle yapacağım. Eleyim. Al. Al. Lan yere düştü. Kalk sen. Lan. Lan. Hayır. Dur. Tamam. Şimdi al. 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 Heh, ne güzel deviriyorum. Lan spor gelir gelmez kum torbasını hemen yere düşürüyorum. Galiba hemen spora başladım. Gideyim. La a a a. La İbo. İbo dikkat etsene. Lan ne yapayım ben ya, Allah Allah. Lan yanlışlıkla senin kafana geldi. Bak İbo bak. Kafama koyma şimdi. Bak. Bak yine kemiklerim kıracak. Aa. Lan ne yapıyorsun? Ah, ah, ah. Bacaklarım kırıldı. Artık bacağım yok. Ne yaptın İbo? Oğlum. Hiçbir şeyi de beğenmiyorsun ya. Git. Gidin lan. Defol. Yürü. Yürü. Sizde hiçbir iş olmaz. Allah Allah. Heh, işte. Şu ağırlığı kaldıracağım. Böyle gücüm olacak. Al. Alalım. Tamamdır. Ah. Ah. Baya bir kas olmaya başladım. Evet. Gücü hissedebiliyorum. Evet. Çok güçleniyorum. Baya bir gücüm oluyor. Sizin içinizden geçeceğim. Alayınızı yok edeceğim oğlum. Sizin sonunuzu fena getireceğim. Sizin sonunuz kötü olacak. Oo. Baya bir kaslanmışım he. Ama kollarım kaslandı, bir de bacaklarım, vücudumun geri kalanı kaslanmasa bile güçlü hissediyorum. Şimdi gideceğim, onların hesabını soracağım. Bekleyin ulan. Şimdi daha güçlüyüm. Geliyorum lan. Geliyorum. Bekleyin uşaklar. Şimdi sizin canınızı okuyacağım.
Heh kanki, işte böyle oldu. Bu adam bize para verdi, sonra da dövdük. Evet. Bende gülle vardı ama şimdi testere var. Bende de hala tabanca var. Param yetmiyor hala ona. Oo kanki, ne güzel dövmüşsünüz onu. He. Helal olsun size. Helal. Adam gibi adamsınız. Sağ ol Mahmut. Adam bize para vermediği için biz de onu bir güzel dövdük. Aha işte sizi buldum. Sizi bulamayacağımı sandınız he. Ama ben buldum sizi. Şimdi geliyorum lan. Bekleyin. Geliyorum lan, geliyorum. Şuradan bir geçelim. Hı. Lan bekleyin. Geliyorum. Sizin ağzınızı yüzünüzü kıracağım. Lan! Bize mi çaldın yeğen? Yeğen mi? Beni hatırladınız mı? Yo, seni hatırlamadık. Lan Mahmut, şu dövdüğümüz, bize para vermeyen o adam ya. Ha? Kaslanmış ama bizde yine de güç var, cesaret var. Sen bize ne yapabilirsin daha çok? Daha çok. Sizin üstünüze geliyorum. Aa, saldır oğlum. Aa. Hayır oğlum. Aa. Oğlum hayır. Aa. Ulan üstüme atladım Mahmut. Ulan sizin adınız Mahmut mu lan? Aa. Aa. Adam bizi fena dövdü. Ah. Hiç hareket edecek gücüm kalmadı. Ah. Oh, oh. Belim kırıldı. Oh, oh, oh. Ah, ah.
Oğlum, Mahmut'u ne yaptın? Onu tahtalı köye yolladım. Ah, ah, ah. Senden intikamımı alacağım. Sen ne geliyorsun lan? Oh, oh, oh. Ah, ah. Lan yanlış yere atladım. Ah. O ne lan? Gel sen de. Seni kaçır. Ben kaçar. Gel lan buraya. Mahmut'u rahat bırak. Ah. Hayır. Uçuyorum. Gelin lan buraya. Benden kaçamazsınız. Kaç kaç kaç. Hayır. Ah, teslim ol. Hayır, Mahmut'u rahat bırak. Şimdi seni öldüreceğim. Gel bakalım. Ah. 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 Hayır. Mahmut'u ne yaptın? Seni de ezeceğim. Ah. Ah. Hayır. Ben yaşıyorum. Ne? Allah. Aa. He, şimdi böyle öldün. Adam olun bir dahakine. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Melon kas gibi, adam gibi, ayı gibi olmuş.